Herkese merhaba. 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı için artık son videomuzdayız. İlk videoda genel bir tekrar yaptık. Ardından bir klasik yazılı örneği gördük. Şimdi ise test usulü bir yazılı örneğiyle devam edeceğiz. Peki hemen başlıyorum. Aşağıdakilerin hangisi edebiyat tarihinin incelediği konular arasında yer almaz demiş bize. Sanatçının edebi şahsiyetini elbette inceler. Dönemin sosyal hayatında edebiyat tarihi yine inceler. Edebi türlerin gelişimi yine konuları arasında, incelediği konular arasında. Edebi dönemleri de elbette incelediğini görüyoruz. Ancak tarihi olayların neden ve sonuçları edebiyat tarihinin incelediği konular içerisinde yer almaz. O sadece tarihin konusudur. O yüzden doğru cevabımız elbette D seçeneği olacak. Peki, Türk yazı dilinin tarihi düşünüldüğünde Türklerin kullandıkları alfabeler hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Hemen şurayı da bir okuyalım. Türklerin yazıya geçmeden önceki dönemiyle ilgili bilgilere sözlü edebiyat ürünlerinden ulaşılır. Bu dönemde yabancı etkilerden uzak bir Türkçe söz konusudur. Türkler tarih boyunca çeşitli alfabeler kullanmıştır. Aslında çok da böyle işimize yarayacak bir bilgi vermemiş üstte. Hemen bakıyoruz. Şimdi önce Göktürk bir diğer adıyla Köktürk alfabesini kullanıyorlardı. O zaman A, D ve E'yi eledim. Ardından evet Uygur geliyordu. Peşi sıra gelense Fars alfabesi, yani İran alfabesi değil Arap alfabesi. Sonra Kiril ve en son Latin alfabesini kullanıyoruz elbette. Peki bu defa Dede Korkut hikayeleriyle ilgili bir soru gelmiş bize. Hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır demiş. Destandan halk hikayeciliğine geçiş döneminin en önemli ürünü Dede Korkut hikayeleridir demiş. Elbette doğru. Bu hikayeler Orta Asya'da şekillenmeye başlamış, Türklerin Müslüman olmalarından ve Anadolu'ya yerleşmelerinden sonra çevre ve din motiflerinin etkisiyle değişikliğe uğramıştır demiş. Bu da yine doğru. Eserin asıl ismi Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzan'dır demiş. Yine doğru. 4'te 12 destansı hikaye ve bir ön sözden oluşan 13. yüzyılda yazıya geçirilmiş diye vermiş bize ama 13. yüzyılda değil 15. yüzyılda yazıya geçiriliyor. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak. Burada 13'te dese doğru olacaktı. Çünkü son yıllarda bir tane daha hikaye ortaya çıktığı, bulunduğu söyleniyor. O yüzden 13'te dese yine doğru olur. Öğretmeniniz size 12 dediyse 12 alın, 13 dediyse elbette 13 alın. Şimdi devam ettik. Yine bir bilgi sorusu, bu defa halk hikayeleriyle ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuş yine. Destanların zaman içinde biçim ve içerik değişikliğine uğramasıyla oluşan halk hikayelerinde olağanüstü unsurlar azalmış, kişi ve olaylar doğal boyutuna gelmiştir demiş. Doğru bir bilgi.
Hikayelerin metinleri kurmacadır ve dil şiirsel işleviyle kullanılır. Evet, çünkü nazım nesir karışıktı zaten. Hikayeler konularına göre 3 grupta toplanır. Aşk hikayeleri, dini temalı, kahramanlık hikayeleri ve destani halk hikayeleri diye, bu da yine doğru. Olayları halkın anlayacağı sade bir dille anlatan aşıklar saz çalarak taklitler yaparlar. Bu da yine doğru. Elimize kala kala zaten 5 kaldı. Yalnızca düz yazı demiş. Az önce de söyledim. Halk hikayeleri nazım nesir karışık ürünlerdir. O yüzden de biz burada kesinlikle 5 bizim aradığımız cevap demeliyiz. Ve yine evet şu kısım doğrudur. Masallarda olduğu gibi daha az olmakla birlikte kalıplaşmış ifadelerde mevcut. Sadece şu düz yazı kısmı, daha doğrusu yalnızca düz yazı kısmında yanlışlık var. Peki gelelim 5'e. Bu defa eşleştirmelerden hangisi yanlış demiş. Şimdi Fuzuli'nin değil İskendername. İskendername Ahmedi'nin eseri, Mesnevisi. O yüzden daha ilk seçenekten doğru cevabı buluyoruz. Diğerleri evet Garipname Aşık Paşa'ya ait. Yusuf-u Züleyha Şeyhat Hamza'nın, Hüsrev-ü Şirin Şeyhi'nin, Risaletün Nusye'de yine Yunus Emre'nin, bunların her biri doğru ancak A seçeneğindeki yanlış elbette. Peki Tanzimat dönemi hikayeciliği ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır demiş. Şimdi olaylar çoğunlukla mitolojiden ve üst sınıf insanların yaşamından seçilmiştir demiş. Şimdi bunu çok söyleyemeyiz aslında. Üst sınıf kısmında mitoloji kısmını da. Şöyle ki konularını bir düşünelim. Neler vardı? Mesela görücü usulü evlilik vardı değil mi? Yanlış batılılaşma vardı. Şimdi üst sınıftan olamaz ki ya da mitolojiden olamaz ki. Birebir halkın içinden olayları almış. Yanlış batılılaşmayı da görücü usulü evliliği de. O yüzden daha ilk seçenekten doğru cevabımız geldi. Ama şöyle bir diğerlerine bakacağız. İlk öykülerde topluluk önünde anlatılan meddah hikayelerinin etkisi vardır demiş. Doğrudur. Eserler genel olarak duygusal, acıklı konular üzerine kurulur. Evet yine doğru. Mesela esaret diye bir konu vardı değil mi? Öykülerde işlenen önemli temalar arasında tutsaklık, işte bu az önce bahsettiğim esaret, zorla yapılan evlilikler, Batı ve Osmanlı uygarlık farkları, aşk gibi konular yer alıyordu. Bu da doğru. Halka seslenen eserlerde sade bir dil kullanılmıştır. Bunu da yine söyleyebiliriz. Hatta özellikle sadeleştirmeye çalışıyorlardı. Ve bunu şiirde de yapmayı deniyorlardı ama şiirde çok başarılı olamıyorlardı. Hemen devam ettim şimdi. Geldik 7'ye. Milli Edebiyat hikayeciliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır demiş bize. Bakalım. Hikayelerdeki olaylar Anadolu'nun çeşitli köşelerinden seçilmiş, realist bir anlayışla anlatılmıştır demiş. Doğrudur.
Hikayelerde sanatçılar kendi yaşadıkları zamanı, geçmiş zamanı ve uzak tarihimizi anlatmışlardır. Bu da yine doğru. Hatta Türkçülük konularından bir tanesiydi, değil mi? Sanatçılar kişi olarak aydın tipleri detaylıca işlemiş ve halkı özendirmişlerdir demiş. Böyle bir durumdan bahsedemeyiz, üstünde çizdik. Böyle bir durumdan bahsedemiyoruz çünkü onlar Anadolu insanını işliyorlardı, değil mi? O yüzden hatta hikayelerde bile böyle bir Anadolu'ya açılma söz konusuydu. O yüzden aydın tipi işlemiş diyemiyoruz maalesef. Doğru cevabımız geldi ama diğerlerine bakacağız. Ömer Seyfettin kimi öykülerinde batıl inançları ele almıştır. Doğrudur. Hikayelerde olay esas alınmış, tipler yansıtılmıştır demiş. Olay hikayeciliği zaten vardı. Bu kısımda yine doğru. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Peki gelelim 8. soruya. Numaralandırılmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır demiş. Geçiş döneminin edebi eser niteliği taşıyan ilk örneği olan Kutadgu Bilig, burası doğru. Aynı zamanda İslamiyet'in görüldüğü ilk eserlerdir demiş. Elbette doğru. 1069'da Yusuf Has Hacip tarafından yazılan ve Karahanlı hükümdarı Tapgaç Buğrahan'a sunulan eser demiş. Buraya kadar doğru. İnsanlara hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmanın yollarını göstermeyi amaçlamaktadır. Tamamı doğru. 3'te Türk Edebiyatı'ndaki ilk kaside olma özelliği gösteren bu eser demiş. Bir kere ilk kaside değil ki bu, ilk mesnevi olma özelliği gösteriyordu. Geri kalanına bakacağım. 6645 beyit ve 173 dörtlükten oluşmaktadır. Geri kalan kısmı doğru ama şu ilk kaside kısmı doğru değil. Doğru cevabımız geldi. Öğretici yanı ağır basan eser aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Bak neydi? 6645 beyit, 173 dörtlük, çoğunlukla aruz diyebiliriz. Alegorik olan eserde Küntogdu, Aytoldu, Ögdülmüş ve Odgurmuş adlı sembolik kişiler vardı elbette. Bunları da doğru diyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği diyeceğiz. Peki bu defa bir sanatçı sorusu. Demiş ki Türkçenin Arapça ile boy ölçüşebilecek zenginlikte olduğunu kanıtlamak amacıyla uygarlık ve kültür tarihimizin önemli kitaplarından birini yazan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu eserimiz neydi? Divan-ı Lügati Türk'tü, değil mi? Peki bunun yazarı kimdi? Elbette Kaşgarlı Mahmut'tu. Araplara Türkçe öğretmek ve Türkçenin zenginliğini de göstermek amacıyla yazılan bir eserdi. Peki gelelim 10. soruya. Bu parçada hakkında bilgi verilen nazım şekli hangisidir demiş. Aşık edebiyatı nazım şekillerindendir. 11 ile hece ile dörtlükler halinde söylenir. Dörtlük sayısı 3-5 arasında değişmektedir. Kafiye düzeni A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B şeklindedir. Bazen ilk dörtlüğün kafiye düzeni değişir ve A, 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 B, A, B, C, B şeklini alır. Genellikle lirik konular işlenir. Karacaoğlan, Köroğlu, Seyrani bu türün önemli temsilcilerindendir demiş. Şimdi 11'li hece ölçüsü zaten koşmada var değil mi? Lirik konular aynı zamanda. Hatta şu kafiye düzenine biz ne diyorduk? Koşma tipi kafiye diyorduk. Kesinlikle doğru cevabımız B olacak. Semai 8'li hece ölçüsüyle yazılıyordu hatırla ve kendine özgü ezgileri vardı. Varsağı da yine 8'li hece ölçüsüyle yazılıyordu ama hey, bre, behey gibi böyle seslenme sözcüklerimiz vardı, nidalarımız vardı. Mani zaten tek dörtlükle yazılıyordu. Türkünün de kendine özel ezgileri vardı. O yüzden devam ettik. Bu defa gazeli sormuş. Hangisinde gazel nazım şekliyle ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır demiş. 5-15 beyitten oluşur evet. Aşk, sevgili ve şarap konulu şiirler. Gazelin en güzel beytine Beytül Gazel ya da Şah Beyt denir. Yine doğru. Tasavvuf düşüncesinin hakim olduğu gazellere rindane gazel denir demiş. Elbette yanlış. Biz böyle tasavvuf konusunun işlendiği gazellere sufiyane ya da arifane gazel diyoruz. Peki rindane gazelde ne var? Dünya zevklerinden söz eden gazellerdi bunlar. Aşıkane dersek aşkın verdiği mutluluğu ve acıyı anlatan şiirlerdi. Sevgilinin güzelliğini anlatan gazellere ise şuhane gazel diyorduk. Doğru cevabımız geldi aslında ama diğerlerine bakacağız. Kafiye düzeni A, A, X, A, X, A şeklindedir. Doğru. Beyitleri arasında konu bütünlüğü olan gazellere ise yek ahenk denmiştir demiş. Bu da yine doğru. Doğru cevabımızsa C seçeneği olacak. Peki gelelim 13'e. Bu defa kaside ile alakalı bilgiler vermiş. Hangisi yanlış demiş. Kaside genellikle bir din veya devlet büyüğünü övmek için yazılan şiirdir demiş. Doğru. Beyit sayısı genellikle 33-93 arasında olsa da bundan az ve çok yazılanlar da vardır. Bu da doğru. Uyak düzeni A, A, B, A, C, A yani gazelde olduğu gibi şeklinde olan bu nazım şeklinin ilk beyti matla, son beyti makta adını alır. Yine doğru. Aynı durum gazelde de vardı. Bazı kasideler mısra ortasında bölünerek dörtlük haline getirilebilir. Bunlara müselsel adı verilir demiş. Hayır, bu gazel için geçerli. Burada deseydi ki bazı gazeller mısra ortasında bölünerek dörtlük haline diye devam etseydi doğru olurdu. Doğru cevabımız geldi ama diğerine bakalım. 17. yüzyıl şairi Nefi bu nazım şeklinin en güzel örneklerini veren isimlerdendir demiş. Bu da yine doğru. Kasideleriyle Nefi ünlüdür ve 17. yüzyıl şairidir. Doğru cevabımız kesinlikle D seçeneği olacak. Peki devam edelim. Gelelim şimdi 13. soruya.
Demiş ki bu parçada hakkında bilgi verilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? Divan edebiyatının 16. yüzyılda yaşamış en güçlü isimlerindenmiş. Türk edebiyatında lirik şair olarak önemli bir yere sahipmiş. Türkçenin yanı sıra Arapça ve Farsçayı iyi biliyormuş ve eserlerinde Azeri Türkçesini yoğun kullanıyormuş. Bak bu kullanımına dikkat çekiyormuş. Burası kıymetli. Türkçe divanının ön sözünde ilimsiz şiir temeli olmayan bir duvara benzer demiş. Ve böyle diyerek de şiir anlayışını belirtmiş. Aşıkane gazel türünün edebiyatımızdaki en önemli ismiymiş. Gazellerinin çoğunda aşk, ayrılık ve bu duyguları yaşatan sevgilinin tasvirini anlatmış. Heh, işte bak eser kısmına geldik. Leyla ve Mecnun Mesnevisi bu alandaki en güzel örneklerdendir demiş. Kesinlikle bahsettiği Fuzuli değil mi? Bir sürü evet var ama Leyla ve Mecnun'la beraber diğer bu özellikleri özellikle Azeri Türkçesine aldığında 16. yüzyılın en güçlü şairlerinden dediğinde, lirik şair dediğinde, aşıkane gazel dediğinde hemen aklımıza Fuzuli gelecek. Peki devam ediyorum şimdi 14 ile. Yine bize bir sanatçı sormuş, divan şairi. 17. yüzyılın övgü ve yergi şairi olarak biliniyormuş. Bak buralar kıymetli. Mahlas olarak önce Zarri'yi kullanan sanatçı kendi sanatını övmede sınır tanımamıştır. Burası da önemli bir bilgi. Fahriyelerinde kendini İran'ın meşhur şairleriyle kıyaslamıştır ve sanat kudretinin onlardan çok daha üstün olduğunu söylemiştir. Kelimeleri kullanmakta oldukça başarılı olan şair kendinden emin ve güçlü bir üsluba sahiptir. Bu özellikleriyle bir kaside şairi olarak Türk Edebiyatı'ndaki haklı yerini almıştır. Şiirlerinde dili başarıyla kullanan şair kasidelerinde Arapça, Farsça kelime ve tamlamalara çokça yer vermiştir. Sanatçının Türkçe divan, Farsça divan ve hicivlerinin yer aldığı Siham-ı Kaza adlı eseri vardır demiş. Şimdi Siham-ı Kaza zaten çok kıymetli. Hemen onun hakkında bilgi veriyor bize ama buradan hatırlayamazsanız özellikle şöyle kendini övmekten, fahriyeleriyle ünlenmekten ve hicivleriyle ünlenmekten bahsederse kesinlikle cevap nefi olacak. Peki gelelim 15. sorumuza. Kaç tane fiilimsi kullanıldığını sormuş bize. Hemen şöyle bir bakıyorum. Bir kere fiilimsi için bilmem gereken neydi benim? Eylem anlamını korumaya devam edecekti bu sözcükler ve belli başlı ekleri vardı. Hemen bakıyorum şimdi eylem anlamını koruyanlara. Sen ki Türk ordusunun en kahraman binicisi Cezmi değil misin? Bir düşmanını ölümden kurtarmak. Bak burada kurtarmak sözcüğü eylem anlamını korumaya devam etti. Kurtarmak şeklinde olan fiille. Buna mekmak geldi. İsim fiil eklerinden bir tanesi değil mi? Mayışmak diye kodluyorduk.
Bir tanesini bulduk. Sonra bir düşmanını ölümden kurtarmak için gözünü kırpmadan atıldığını, bela girdabından bizim iş daha mı tehlikelidir ki bu kadar çekingen davranıyorsun kısmına bir bakalım. Şimdi kırpmak sözcüğü eylem anlamını korumaya devam etmiş. Ardından gelen madammeden zarf fiil. Atılmak da eylem anlamını korumaya devam ediyor. Atıldığını derken şuradaki dık dikse sıfat fiil değil mi? Anası mezar dikecekmişteki. Peki hocam davranıyorsun da eylem anlamını koruyor. Evet, ancak bak burada yor şeklinde bir kip gelmiş. O bizim fiilimsimiz olamaz. Hatta silelim ki sayacağız sonunda. Gayemizin kutsallığını ve hatta şairane olduğunu bile bilmeden. Bak burada olmak ve bilmek eylem anlamlarını korumaya devam etmiş. Buradaki dık dik sıfat fiil, madammedense zarf fiil ekimiz. Şirvan'dan buralara kadar geldiğinde şimdi burada mı vesveseye kapılıp işi bozacaksın dediğimde. Şimdi bak şurada kapılıp sözcüğünde kapılmaktan sonra gelen ıp ip zarf fiil. Geldiğinde ne var peki? Bak burada da eylem anlamı var. Buradaki d di eki elbette bizim kip ekimiz, görülen geçmiş zaman. Bozacaksındaysa bak hem kip hem kişi var. Kip kişi varsa fiilimsi olamıyordu. Bunları da hemen silelim ki karışmasın. Diyerek dediğinde bak demek fiilinden sonra arak erek gelmiş. Benim böyle bir kip ekim yok. O yüzden bu olsa olsa fiilimsi olur. Onların arasından da zarf fiil ekini aldığı için zarf fiil diyeceğiz. Peki arkadaşının kahramanlık duygularını kamçıladı dediğimde şurada kamçılamak fiilim var benim. Ama ardından yine bir kip eki gelmiş d d şeklinde değil mi? Görülen geçmiş zaman. O halde bu da fiilimsi olamaz. Hemen şimdi sayıyorum. Rengi de hemen değiştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fiilimsimiz var. Doğru cevap kesinlikle C seçeneği olacak. Devam edelim yine bir fiilimsi sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledeki fiilimsiyle aynı türde fiilimsiye yer verilmiştir demiş. Bakalım. Çiroz Ahmet yeşil boyalı türbenin penceresine sokuldu. Kör bir kandilin hafifçe aydınlattığı sandukaya baktı. Şimdi burada sokuldu, aydınlattığı ve baktı eylem anlamını koruyan sözcükler. Ama buradaki dı di'ler görülen geçmiş zaman kiplerimiz. Kip ve kişi varsa fiilimsi olmazdı. Ama aydınlattığı sözcüğünde aydınlatmak fiilinden sonra şuradaki t diye gelen ek biraz değişen dık dik ekimiz bizim, dikkat et. Çünkü aydınlatmak fiilindeki t bu d'yi yine t'ye çevirdi, sertleştirdi. Ardından gelen ünlü ses ne yaptı? Buradaki k'yi yumuşattı, yumuşak g'ye çevirdi. Yani oradaki ekimiz asıl olarak dık dik, sadece bazı ses olaylarına maruz kalmış. Dık dik neydi? Sıfat fiildi değil mi? O zaman biz de hemen sıfat fiil arayalım. A'da gecenin tüm ihtişamını kucaklayıp sandala doğru ilerlediler dersen bak şurada kucaklamak fiilinden sonraki ıp ip zarf fiil, başka da fiilimsi yok. Sadece ilerlediler de eylem anlamı var ama bunda da kip ve kişi var, fiilimsi olamaz.
B'de yeşil küf kokulu uzun koridora hiç aldırmadan yazmaya devam ediyordu demiş. Şimdi aldırmadan yazmaya bir de devam ediyordu eylem anlamını koruyan sözcükler. Ama devam ediyordu da şu yor, şimdiki zaman kipi, kip ve kişi varsa olmaz. Aldırmak fiilinden sonra gelen madan medense zarf fiil, yazmaya derken buradaki mema isim fiil. Yine olmadı. A ve B'yi eledik. Konuşmacıyla senli benli bir havada uzun uzun sohbete dalmışlardı dersem, buradaki the d elbette bizim görülen geçmiş zaman kipimiz, yani fiilimsi olamaz. Konuşmacıdaki bu mema ise kalıcı isim yapmış artık, değil mi? Konuşmacı falan diye bahsedebiliyoruz. O yüzden buradaki fiilimsi bile değil. C'yi de böyle eledik. Bakalım D'de o yılları dile getirirken hep gözleri dalardı dedim. Şimdi bir getirirken bir dalardı, eylem anlamını korumaya devam etti. Ama dalardı dediğimizdeki bu d değil görülen geçmiş zaman kipi. Kip varsa fiilimsi yok. Ama şuradaki ken elbette bizim zarf fiil ekimiz. Sıfat fiil olmadığından eleriz sadece. Elimizde kala kala E kaldı. Şimdi burası ziyaret edenlerin hafızasında bir tablo gibi kazınacak bir yerdi dedim. Şimdi bak, ziyaret edenler ve kazınacak eylem anlamını koruyan sözcükler. Kazınacak kesinlikle bir sıfat fiil. Kazınmak fiilinden sonra çünkü ecek acak geldi ve yer ismini de belirtti. Nasıl yer, bak kazınacak yer diye. Burası sıfat fiilimiz. O yüzden E diyebiliriz. Ama bunu vermeseydi sadece ziyaret edenlerin kısmından yapamazdık. Neden? Şimdi burada ziyaret eden insanlardan bahset diyor, değil mi? İnsan ismi düşmüş sadece. O yüzden buradakine biz adlaşmış sıfat fiil deriz. Eğer bize yukarıda bunu verseydi o zaman kabul edebilirdik. Yine de kazınacaktan dolayı doğru cevabımız E seçeneği olacak. Peki devam edelim şimdi. Bu defa isim tamlamalarını bulacakmışız. Buzdolabının icadı dersem. Bak buzdolabı sözcüğünden sonra ın in geldi. Tamlayan eki. İcadı derken tamlanan eki. Neyin icadı desem buzdolabının cevabını aldım. Kesinlikle bir belirtili isim tamlaması. Dondurma yapımı derken de dondurma sözcüğü tamlayan ekini almadı. Ama yapımı derken tamlanan ekim var. Bu defa ne yapımı diye soruyorum. Dondurma cevabını alıyorum. Bu da belirtisiz isim tamlamamız. Devam edelim. Buzdolabı ülkemizde kullanılmaya başlanmadan önce Alaturka ve Alafranga dondurmalar vardı derken. Bak Alaturka, Alafranga dondurmalar sıfatlarımız bizim. Çünkü ben bunlara nasıl diye soruyorum. Belirtisizde ne diye soruyordum. Belirtilde neyin kimin diye soruyordum. Ama nasıl diye bir isme sorarsam sıfatları bulurum. Buralarda isim tamlaması yok. Alafranga'ya kalıp dondurma da denirdi. Şimdi bak dondurma yine isim. Nasıl dondurma diye sorduğumda bu cevabı alıyorum değil mi? Yine sıfat. Çünkü ben nasıl diye sorduğumda bir isme sıfatı buluyordum. İsmi değil. İsim tamlamalarında sözcüklerin tamamı isimlerden oluşmalıydı.
Ya da en iyi ihtimalle ismin yerini tutan sözcüklerden, yani zamirden. Bakalım. Bu gerçekten buz kalıbı gibi kas katı olurdu dersen, bak buz kalıbı olur ama. Bu sözcüğü tamlayan ekini almadı ama kalıbı derken tamlanan ekim var. Ne kalıbı diye sordum, buz cevabını aldım. Belirtisiz isim tamlamam. Kaç tane bulduk? 1, 2, 3. Devam edelim. Önce içine kar dolu bir kalıp yerleştirilir. Bu kalıbın içine de dondurma malzemesi konurdu demiş. Şimdi bak, kalıbın içi derken kalıp sözcüğünden sonra tamlayan ekim, iç sözcüğünden sonra tamlanan ekim geldi. Neyin içi diye sordum, kalıbın içi cevabını aldım. Belirtili isim tamlamam. Dondurma malzemesi derken de dondurma sözcüğü tamlayan ekini almadı ama malzeme sözcüğü tamlanan ekini aldı. Ne malzemesi diye sordum, dondurma cevabını aldım. Burada da var. Alaturka dondurma ise buz katılığında değil, kar yumuşaklığında olur demiş. Şimdi bak, buz katılığı, kar yumuşaklığı derken ilk sözcükler tamlayan eklerini almadı, bu ın inleri. Ama ikinci sözcükler yumuşaklığı, katılığı derken tamlanan eklerini aldı. Ne katılığı buz, ne yumuşaklığı kar cevaplarını alabiliyorum. Demek ki burada da yine belirtisiz isim tamlamalarım mevcut birer tane. Hemen sayalım şimdi. 1, 2, başka ne vardı? Buz kalıbı vardı. 3, ardından kalıbın içi 4, dondurma malzemesi 5, buz katılığı 6, kar yumuşaklığı 7 dedik. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Hemen devam edelim. Son 3 sorumuz. Bu defa bize zincirleme isim tamlamasını sormuş. Bakalım. Film Tolstoy'un çok uzun süre yaşadığı karısı Sofya ile son günlerini işliyor demiş. Şimdi bak, son günleri dersem olmaz. Hangi günler son günler diyebilirsin buna en iyi ihtimalle, bizim sorularımızı içermedi. Tolstoy'un karısı da peş peşe gelmemiş, araya bak böyle bir sözcükler girmiş. Ama bu sözcükler isim değil. Yani zincirleme isim tamlaması oluşturamıyorum. O yüzden biri eledim. Süslü diyalogların arasında kaybolan bu yapım demiş bak. Diyalogların arası diye bir tamlamam var. Neyin arası diye sorsam diyalogların cevabını alıyorum değil mi? Burada tamlayan ekim, burada da tamlanan ekim mevcut. Ama ardından bir isim gelmedi. O yüzden bunu da eledim. Hatta ağır bir dönemin tablosu dediğimde sadece dönemin tablosu kısmından yine ben tamlama yapabilirim ama ağır sözcüğü bir sıfat ve dönem sözcüğünü nitelemiş. O yüzden yine zincirleme olmaz. Neyin tablosu? Dönemin tablosu diyebiliyoruz bak. Burada tamlayan, burada tamlanan ekim var ama sadece belirtili isim tamlaması oldu. Zincirleme değil. Ama yönetmen ortaya evrensel duygu yoğunluğunun panoramasını eğlenceli ve dramatik şeklini ortaya çıkarmış dersem. Şimdi burada duygu yoğunluğu diye bir tamlamam var değil mi? Tamlayan ekim ilkinde yok ama yoğunluğu derken tamlanan ekim var. Ne yoğunluğu dedim? Duygu cevabını aldım. Şimdi buraya kadar bir belirtisiz isim tamlaması.
Ben bu tamlamaya ne yapmışım? Bir tane ın in diye tamlayan eki getirmişim. Sonra panoraması sözcüğüne de tamlanan getirmişim. Ve bunun üçü birlikte duygu yoğunluğunun panoraması diye zincirleme isim tamlamamı oluşturmuşum. Doğru cevabım geldi ama şöyle bir inceleyelim diğerlerini. Eğlenceli ve dramatik şekil derken burada sadece bak nasıl şekil dramatik, nasıl şekil eğlenceli sıfatları buluyoruz, isimleri değil. Biz isim tamlamasını bulurken belirtili isim tamlamasında neyin kimin diye sorarız. Belirtisiz isim tamlamasındaysa ne diye sorarız. Bunları hep tamlanana yani ikinci sözcüğe soruyoruz. Peki 18. yüzyılın Rusya'sını ele alan bir yapıt için aslına bakarsanız hiç de kolay bir iş değil. Bak 18. yüzyılın Rusya'sı diye de tamlama yapabilirim. Neyin Rusya'sı 18. yüzyılın diyebiliyorum değil mi? Ama ardından isim gelmemiş. Devam ettim. Filmin tadı derken yine bir belirtili isim tamlamam var. Neyin tadı, filmin tadı. Bak burada tamlayan ekim, burada da tamlanan ekim var. Filmin tadına varabilmek için Tolstoy'u tanımak bir yana, ülkenin önde gelen edebi ve politik isimlerini de gözlemlemek gerekiyor derken yine bir zincirleme isim tamlamam yok elbette. Nerede yapabilirim bunu? Ülkenin isimleri, mesela edebi ve politik isimleri diye yapabiliyoruz. Ancak bak araya böyle başka başka sıfat olabilecek sözcükler girmiş. Hepsi isimden oluşmamış. O zaman doğru cevabımız kesinlikle ne oldu? C seçeneği oldu 3'le. Devam edelim. Bu defa noktalama işaretleri sorusu. Haldun Taner modern öykünün önemli isimlerindendir dedim. Şimdi bak burada cümleyi bitirip noktayı koyarım çünkü ardından büyük harf geldi. Haldun Taner de özne. Onu belirtmek için virgül koydum. Kuvvetli bir gözleme dayanan öykülerini ince eleştiri ve mizahla örmüş, uyumsuz insanlar davranış bozukluklarını anlatmıştır demiş. Şimdi burada ne yapmam lazım? Bir kere uyumsuz insanlar, davranış bozuklukları eş görevli sözcükler değil mi? Bak neyi anlatmış uyumsuz insanlara, neyi davranış bozukluklarını. O zaman buraya virgül getireceğim. Ama bir tane daha ayrıma gitmiş. Bak şurada eleştiri ve mizahla örmüş dediği yere kadar bir cümle, uyumsuz insanlar davranış bozukluklarını anlatmıştır kısmı başka bir cümle. Şimdi burada virgül varsa o zaman ben artık buraya noktalı virgül getireceğim. Cümleleri ayıracağım çünkü artık. İçinde bir tane virgül bulunduğu için eğer virgül olmasaydı burada virgül kullanabilirdim. Ama burada eş görevli sözcükleri ayırdığım için artık bir kez daha ayrıma gitmek istiyorum cümleyi ayırarak. O yüzden artık burada ben virgül kullanamam. Peki epik tiyatronun öncülüğünü yapan yazarın Keşanlı Ali Destanı adlı oyunu meşhurdur demiş. Bak oyunu da şöyle tırnak işareti içerisinde verebiliriz. O zaman zaten önce bunlara odaklanırım ve A ve E'yi elerim. Hemen bakıyorum virgülle başlamıştık. O zaman D de gitti. Sonra nokta geldi. Sonra ne geldi? Noktalı virgül geldi. Ardından virgül geldi. Bir daha noktalı virgül değil. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Ve gelelim son sorumuza, yazım yanlışı sorusu. İstanbul Kitap Fuarı doğru yazılmış çünkü bu özel bir isim niteliği taşıyor artık. Hepsini büyük yazmak zorundayım. Ama 1985'den diye getirmem ben bu eki. Bak 5 sert bir sesle bittiği için bunu da ten diye getirmeliyim. Söylerken bile böyle söylüyoruz. 1985'ten diye, değil mi? O zaman bir yanlışımız burada var. Bir araya sözcüğü de ayrı yazılır şu şekilde, bir araya diye. Bir yanlışımız da burada, doğru cevabı bulduk. Ama yine de diğerlerini açıklayacağım. Şimdi etkinliklerini de derken bak şuradaki D'yi bir çıkartalım ve cümleye öyle bakalım. İstanbul Kitap Fuarı 1985'ten bu yana her yıl okurla yazarını bir araya getiren kültür ve edebiyat etkinliklerini kapsıyor dedim. Ha bak, anlam biraz daraldı. Şimdi D'yi koyarsam başka etkinlikleri de kapsıyormuş. Bu bahsettiği kültür ve edebiyat etkinliklerini de kapsıyormuş anlamı var. Ama çıkartırsam hala anlamlı bir cümle. Mantıksız bir cümle elde etmediysem bu bağlaç olan D ve ayrı yazılmalı deriz ki burada doğru. Ay ve gün adlarından önce ya da sonra böyle sayılar, rakamlar varsa da yine bunların ilk harflerini büyük yazıyorduk. Bu da doğru. Elimizde 2 ve 3 kaldı. Doğru cevabımız da bu halde B seçeneği olacak. Böylelikle birinci dönemin ikinci yazılı hazırlıklarının tamamını bitirmiş oluyoruz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Umarım hepiniz yazılıdan 100 alırsınız.